Evet. Yükselene bas. Yüksele. Hadi hadi.
Lan. Ya bekle kurz.
Lan.
Ünlü oldum. Bunlar da beni takip ediyor.
Çabuk.
Şimdi canı sıkılmıştır. Niye yazmıyorsun lan? Lan elimde kaldım.
Al. İki burger hazır. Dışarıda bekliyorlar.
Paramı ver. Ya kaç kişisiniz?
Bak tabaklar var senin zaten ya, koyarsın. Pis tabak var orada, unutma. Tabakları al. Pis tabakları alsana. Temizle.
Orada temiz var ya.
Çabuk, adam gidiyor, adam gidiyor.
Yesin.
Tamam. Ben bulaşıkları yapayım, sen yap.
Niye yapıyoruz ki?
Götür onu. Heh. Ne yapayım, ben yapayım. Koy onu kenara.
Dur, sıra, sıra var.
Kenara koy. Yerleri yapıyorum ben. Bulaşığı yap. Bu bir, daha, bir tane daha var. Ne geldi?
Tamam bitti.
Ne bu? Peçete. Lan oğlum. Aa bak. Biz upgrade yapamıyoruz ki.
Araştırma masası.
Hani?
Bu.
Ha, kırk koy. Oo.
İki eksi.
Bir şey satamıyoruz mu ya? Yemek masası alalım bari.
O zaman bunu otoma... Aa dur. Aklıma bir şey geldi. Bunlarla abi. Ay senin.
A- alamıyor. Ama o zaman ki sen temizleyeceksin.
Egal.
Alabiliyoruz mu? on sekiz kaldı. yüz yirmi üç.
Oha. Tamam abi onu bırakma e, araştırma masasını.
Başla.
Dur dur bunlar.
Alamıyoruz, alamıyoruz. Para bitti hadi.
Hayır araştırma masasıyla e, onunla değiştir.
Niye? O zaman gidiyor.
E, biliyorum gitsin.
Boş ver hadi.
Ben uğraşırım. Ben maaşımı alıyorum zaten.
Allah. Başla.
Ben kendim başlarım.
Tabakları hazırlıyorum.
Yani ismi E ya şimdi disco sanarlar bu.
Allah'ım.
Hey, hey, hey.
Yemek Bak şeyleri unutma ha. Bulaşıkları temizle. Temizle, hemen temizle Yusuf.
Yani ben temizlemeye çalışıyorum.
Hemen temizle. Bir tanesini temizle, sonra öbürünü yap. Öbürünü onu temizle. Bir tanesini bir temizle.
Hmm.
Bulaşığı yap diyorum, sen yeri temizliyorsun.
O da bulaşıksız. Ben ben bu gaz kaldı. Evet. Gaz kaldı. <laughs> Hey, you are not eighteen. Lan!
Dışarıda bekleyen var. Yemek hazır.
Beklesin ya. Lan.
Yes.
Aa abi. Bak elime bak.
Allah. Başla. Yeni yemek. Doğra ve pişir mi?
La.
Aa, bu şey mi?
Nasıl?
Dur dur, patates.
Adı araştırma masası.
Var bizde.
Ne ara lan?
Doğra ve pişir diyor. He, patatesli. Yemek masası.
Zemin çileği izci mi?
Aa, o lazım işte. Bekle. Ah, getir onu bana. Koy onu içine. Ha, tamam sen bırak, sen yürü, sen yürü. Ben nasıl böyle upgrade yaparım?
Hoca.
Başka bir şey alabiliyoruz mu? Yok. Tamam başla.
Ama yüz yirmi.
Biliyorum. Robot yapacağız onu.
Burger.
Ha patates.
Patates mi? Bak bu bir. Götürme bekle.
Ding.
Bomez. Bomez.
Ne?
Al. Bekle.
Lan çekil.
Bekle bekle.
Hayır.
Daha, daha bu burger yapacağım.
Tamam.
Al. Dur tabak. Lan tabağın içine koy. Heh, götür. Neyle? Çok soğuk diyor çabuk. Tabak tabak.
Tamam.
Sen götür bir tanesini.
Tamam.
Hazır hazır. Biri bekliyor. Yemek bekliyorlar hadi. Üst yukarıdakilerini ver. Meat pommes.
Gomer.
Hazır. Meat pommes. Yok. Ben yapıyorum. Ne istiyor?
Hamburger.
Al. Meat pommes. Meat. Yok. Gelin temizliyorum.
Sen şaf ben şaf.
yüz yirmi yapmamız lazım. Bekle sen bak ne var? Yemek masası. Bey dur. Ne oldu bu şimdi?
Allah bu.
Cilayıcı robot.
Oha.
Upgrade yapalım bunu. Yapabiliyoruz mu? Bakalım da. Bak bunu alırsak o zaman yeri pis olmuyor.
Mutfak zemin koruyucu. Mutfak zemin koruyucu diyor.
Alabileceğiz ama. Tezgah lazım değil. Onu mutfağa koy. Bırak. Lazım. Bunu pis olmuyor bura.
Hani?
Bunu ben nasıl çevireyim ha? Yemek masası alalım mı? Şuraya koyalım.
Çayın işi restoran oldu.
Ama sıkıntı olan ne biliyor musun? Şunu çek. Şunu çek. Ya bak şöyle yap. Şu, şu bak. Şunu al. Şunu kapat. Şurada tek kişi otursun. Şöyle. Tamam. Tamam başla. Tabak hazır.
Şimdi yanı pis oluyor Allah'ım. Mit pommes. Asittir.
Hepimizden
Geldim. Üstteki neyle istiyor? Sade. Hemen geliyor. Flash yapsın.
hamburger mi?
Burger. Ha Yusuf, o robot hazır. Parayı biriktireceğiz.
Ya yaptın mı?
Yok, şu upgrade daha yapamıyorum. Robot hazır. Neyle?
Lan gel lan. Sıçtı.
Pommes hazırlayalım şurada.
Burger.
Hazır o.
Burger.
Hazır.
Ya.
Neyle? Üsttekine bak. Al onu. Şimdi bak neyle istiyor.
Evet.
Ha, tamam.
Temizlemeye çalışıyorum. İki tane tom iki tane tomez e, pomezdi.
Bir pomes, bir pomessiz. Pomes ne tomezi?
Ben tomez e pomez.
Pomezi.
Ben sonra pomez
Bir tane pomes bak şu ikisini üsttekine götür. Heh.
gelen. Bak.
Tabak getir, tabak getir.
Biliyorsun beni ne?
Tabak getir.
Abi ben yetişemem. Bir tanesini koy.
Koy buraya. Allah götür. Bekle bekle, dur dur. Hazır hemen hemen.
Beş.
Hazır. Al tabak al al.
Lan.
Üstteki ne istiyor?
Pomez.
Meat bomez. Tabak lazım. Tabak.
La orada tabak var.
Ben çöp atmaya gidiyorum.
Ana.
Lan.
<laughs>
Bas. Dur gel. Links.
Aha. Ha bedava. Şurada.
Oha bu ne lan?
Fıcı mı?
Fıcı ne? Ortama sıcaklık bir hava katan dekoratif bir fıcı. İçine bir şeyler konabilir. Yok gerek yok. Para yetiyor mu?
Konabilir diyor.
Yok, para da yetmiyor ki.
Şömi, şömine.
Ya balon. Şömine.
Kilim.
yüz euro.
Güzel olup olmadığı belli olmayan bir yeşil pant.
Dingin tablo tablo. Alın tablo.
Dekorasyon diyor.
Para bitti. Çüş.
Tablo.
Bas, para bitti. yüz yirmi yapmamız lazım.
Bas bas. Ee, hemen harcıyoruz.
Mit Bomes. Neyle? Bir sade. Hazır. Yemek hazır, götürsene onu.
Yapamayız aslında.
Pommes de hazır. Dışarıda biri bekliyor. Hemen geliyorum. Neyle baksana. Neyle istiyor?
Ve zaman var.
Pomes'i bir buraya koyayım. Al.
Pommes unuttum.
Bekle. Tabak. Al. Tabakları temizle. Üstünü unutma ha. Yukarıda adam var.
Tamam be, hamburger mi?
Ekmek yok. Bak hep pis var. Yusuf sonra yer yok hadi.
İki tane hamburger.
Pomesli mi? Geliyor.
Ha, bir tane pounds.
Sen yukarıdakini götür onu. Yukarıdaki ne? Yukarıdaki de bekliyor. Lan gidemiyorum. Normal. Pomesli mi istiyor alttaki?
Yok.
Al.
Ne kadar varmış be?
Oo iki. Baya para verdi baksana, kırk üç oldu hemen. Bas.
Hamburger. Aa, hamburger sayın.
Yeni yemek.
Victoria. Ha, Victoria.
Domates soğan da var. Çüş. Bas. Al şu domates soğanı.
Ha.
Lan tabi orayı niye alıyorsun?
Lan. Lan.
Mana bırak orayı. Şimdi lavabo var. Bu ne?
Ma masaya yanlış.
Tezgah. Yemek masası.
Dolar çarpıyor.
Tezgah lazım olacak. Orayı sen ayarla.
Gelmiyor.
O zaman burada yer olmayacak. Lan geç. Tamam. Bekle şuraya ayarlayayım. Başlayalım.
Dur. Ee,
Ee, eti çek. Ya da bak şöyle yapalım. Burada etler. Burada domates, patates falan filan. Çöp şuraya. Hazır.
abi şimdi iki, ikile. İki, iki, iki.
Başla. Az bir ye bas. Hemen pis oluyor hemen. Neyle? Bak hemen bak hemen bak. Neyle?
Oha.
Domates soğan hemen geliyor.
Hayır bu. O soğan mı?
Domates soğan nerede? Burada.
Ne itiyorsun oğlum?
Domates istiyor mu? Evet. Her şey istiyordum. Bekle, bakma ona, bakma. Şunu üstte, üsttekine götür sonra. Al. Üsttekine götür. Oo, uğraştıracak beni.
Oo, ben yanlış yaptım.
Domates, bir tane domatesli, bir tane domates soğanlı, aynen. Domates soğan. Domates
Ben yanlış yaptım.
soğan. Bunu ortadakine koy. Hemen yanındaki. O değil, o değil. Heh. Aa, bu ne?
Ama yine... Soğan mı?
Var orada, al onu. Koy.
E?
Neyle istiyor? Domates soğan, domates soğan geliyor. Üstteki de istiyor.
Abi ben burayı yanlış yaptım.
Tamam bitiyor zaten. Soğan. Tabak Yusuf adam bekliyor. Sen bana değil önüne bak.
Ben bakma.
Bak tabakları da temizlemiyorsun ki.
Ha temizledim ya.
Tabak lazım.
Hayır. Kim kim? Da bu domatesli.
Ne?
Sol.
Lan pomes istiyor. Lan bu. Bekle domatesi koyacağım.
E, a, bitti bitti.
Al götür götür.
Aşağıdakine bak.
Götür. La onu mu diyorsun sen? Oy.
<laughs> Gazeteye çıktı. Bu ikili. Ne ne?
Ya burger çok zor.
Aa bitti. İki.
Devam devam.
Hayır. Öldüm.
Biftek yapalım.
Man.
Mantı üç punkte onu yapalım o zaman.
Yok ben böyle.
Ne yani bu? Ha.
Ben işten ayrılıyorum.
Hangisini alalım?
Alın diyorum. Alacağım diye.
Şunu alalım mı?
Alacağım diyeceğim ben oynamıyorum.
Hadi.